Arkadaşa
Bir tane uzun parlament verin.
Elemanlarımı, iki tane elemanı çıkardım işte.
Bu yasaktan dolayı.
Bu yasaktan dolayı iki elemanımızı iş. Biraz elemanımız da 2 lira da abi elemanı çıkardık işte.
Hı hı.
Bak
Ses kaydını alıyoruz değil mi? Hani?
ya bizim patron da yok ben de. Bilmiyorum yani.
Anladım.
Ha, yok bir dakika abi.
Ve
Uygulaması bugün itibariyle başladı. Sizin işlerini nasıl etkileyecek? Nasıl bir sekteye uğrayacak? Doğru mudur, yanlış mıdır her şeyden önce?
vallahi yapacak. Ya şimdi biz burada 3-4 kişi çalışıyoruz. Tabii bizim için kötü oldu ama yapacak bir şey yok yani. Çünkü sonuçta alkol satıyoruz. Bundan sonra onu da kapatacağız yani. Elemanları çıkaracağız.
Peki karara uyulmazsa bunun cezai müeyyidesi nedir? Size bildirildi mi, tebliğ edildi mi?
Ya tebliğ edilmiyor da gazeteden okuduğumuza göre işte 20 ile 30 milyar arası.
Çok caydırıcı bir ceza aslında.
Tabii yani caydırıcı ceza. Ya bu yüzden sonra, bu yüzden dolayı kapatmamız lazım artık. Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Peki içerideki personel durumda azaltmaya gidecek misiniz?
Muhakkak. Gireceğiz yani, biz iki abi kardeşiz zaten, iki kişi çalışalım, ondan sonra elemanları çıkaracağız yani. Mecburen çünkü kurtarmaz yani.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Peki şey soracağım, yani sürekli bir müşteriniz sizden mal alsa, yani sürekli alışveriş yapan bir adam, yani gece 12'de gelse ya benim için hatır için bir tane şişe verse sana.
Olmadı abi. Bu burada mı kalıyor ya?
Bunlar dışarıda kalıyor, öyle görünüyor. Bunlar dışarıda kalıyor abi, normalde dışarıda kalıyor. Bunlar dışarıda kalıyor.
Abi iyi akşamlar.
Abi sizin görüşlerinizi de bir alalım.
İyi akşamlar. Vallahi ben görüşüm tamamen karşıyım ben.
Neden?
Ben gece 11.30'da işten çıkıyorum.
Evet.
Canım şu anda iki tane bira içmek istiyor. Nerede içeceğim?
Yani açık bir yer yok. Saat 10'dan sonra bulamam.
Yani onda yasak sabah 6'ya kadar. Şimdi ben içmeyene zorla gel sen de iç demiyorum. Ben içiyorsam kimse de bana karışmasın. Doğrusu değil mi?
Peki nasıl bir
Şimdi bu adam burada zorla mı birine satıyor yani? Ya gelin alkol alın için. Ben şimdi işten geldim. Şu anda ben işten geliyorum. Saat 12 değil mi? İçmek istiyorum iki tane bira. Bir var tamam doğru, bir açık. Orada kaç lira bira, burada kaç lira bira?
6,5 lira, 4 lira.
Peki nasıl bir çözüm bulacaksınız?
Bunun çözümü yok yani, şimdiye kadar nasıl gelmiş böyle devam eder yani ya. Birilerinin düşüncesi budur diye biz bu yasaklar, ben bilmiyorum yani şimdiye kadar sigara yasağı var kapalı alanlarda. Kim uymuş? Ben uyanı görmedim daha. Ben de uymuyorum. Yok, benim özgürlüğümü kısıtlayamaz yani ya. Kimse kısıtlayamaz. Ben kimseye zorla gel şunu yap demediğim gibi kimse de bana niye bunu içiyorsun demesin. Ben içiyorum. Yorgunum, işten geldim gece saat 12, iki tane bira içmek istiyorum. Buyurun kapattı kepengi. Ne yapayım ben şimdi?
Yarından itibaren saat 10'da kapatacak.
Evet, bugün başladı işte 9 Eylül. Ondan sabah 6'ya kadar. Şimdi bu adam burada açık tuttuğu sürece meyve suyu da satıyor, bisküvi de satıyor, çerez de satıyor, kola da satıyor. İki tane de bira da bana satacak.